Evet arkadaşlar, bu kombinasyonu unutmayın. Bakın bu kombinasyon çok iyi bir kombinasyon. Dur, ses azaltayım. Bakın bu kombinasyon çok önemli bir kombinasyon. Bakın Rico ile tak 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 yakalayacak. Eğer karşı takım Edgar çıkartırsa yenileceksin. Sonra hiper şarjı basarsan öldürürsen daha sonra yok öyle değil. İlk önce Bibi, sonra Leon çıkarsa Bibi Leon, bir de Edgar çıkarsa bu kombinasyonu unutmayın. İlk de yeneceksin. İkinci de ölürsün. Yok. İlk de evet evet. Öyle şimdi Leon'u da yendikten sonra Edgar'la, eğer o da Edgar çıkartırsa ne olur biliyor musun? Yok. Leon'u gebertiyorsun, Edgar çıkıyor, ölüyorsun. Edgar çıkıyor, ölüyorsun. Sonra El Primo'yu kullanıyorsun. El Primo'nun şu özelliklerini kullanmayı unutmayın. Bakın. Süper Suplex desteği işte anlarsınız. Kalkan. Bir de alevli atlayış. Bakın bunu kullanın. Rico'nun da bunu unutmayın. Can basarsınız. Edgar.
So awesome.
Edgar kombinasyonu uçuyorum. Şu savaş şeyi. Bir de ekstra bir tane daha eşya veya bunu da yapabilirsiniz. Bir de sert inişi kullanmayı unutmayın. Bir de hiper şarjınız olması lazım. Lazım. Kaydı, kaydı bitmiyor. <laughs> Bir tur atalım, belki belki yeniliriz. Farklı bir kombinasyon buluruz. Ne, Rico yerine su da kullanabilirsiniz. Ama Barley gibi şeyleri kullanmayın. Böyle fake atacaksın adamı. Hadi. Oğlum bak.
Total pwnage.
Hop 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 hop. Mon mon mon. Diyor. Zenci zenci.
Allah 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 Allah.
Think of your future.
Yenildik ama neyse. Colette çağırmış adam. Ama bize fayda etmez de. Oo, son saniye, son saniye. Son saniye.
C E O of Brawl Stars.
Yes. Tamam, tamam, sakin. Sakin, burada otur. Her zaman ilk atlayan Edgar kaybeder, bunu bilin.
Eh.
Yes, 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 yes. Kazanma şansı yüzde yüz, bunu bilin. Kazanma şansı yüzde yüz. Yüzde yüz kazanma. Yüzde yüz.
Ready for
Bakın videolar gelir, belki video çektim. Hepinize güle güle.